Anlattık, okuduk, öğrendiğimiz masalları, şiirleri herkese.
Merhabalar, öğrencilerimiz bu projede farklı kültürler ile ilgili evrensel görüş açıları geliştirdi. Ayrıca eğlenerek, yaparak, yaşayarak öğrenmenin mutluluğunu yakaladılar. Hepsine ve sizlere dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Bir ilkokulda birinci sınıftan itibaren etkili öğrenme yöntemlerini oyunlarla, dramayla etkili bir şekilde öğrencilerimize öğrettik.
Öğrencilerimizin 22. 21. Yüzyıl dijital dünyasına uyum sağlayabilmesi için teknolojik araçları etkin, yararlı ve güvenli bir şekilde kullanabilmesi amacıyla onlara rehberlik ettik.
Merhabalar, ben Meral Bal, Aydınlık Evler İlkokulu Mersin ilinden Kalemlerin Dansı projesine katıldım. Kurucuma, özellikle Esma öğretmenime teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma, gönül dostlarıma teşekkür ediyorum. eTwinning'de olan, emeği geçen tüm emektar arkadaşlarıma emeklerine sağlık diyorum. Biz Kalemlerin Dansı projesinde özellikle birçok kriterlerimiz vardı ama onlardan bir tanesi de dil gelişimine katkıda bulunmaktı. Öğrencilerin ön bilgilerini harekete geçirmek için Dil kullanımı anlamlı, açık, somut olması için canlandırma yaparak, dramatize ederek, resimleyerek, hikayeleştirerek öğrenmeyi kalıcı hale getirdik, getirmeye çalıştık. Çok yol kat ettik, çok eğlendik. Hem biz öğretmenler hem öğrencilerimiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum eTwinning ailesi olarak. Sağlıkla, sevgiyle kalın.
Günümüzde geleceğin öğrencilerini yetiştirmek için okuma yazma becerilerini kazandırmanın yanında anlama, sorgulama, ilişki kurma gibi zihinsel becerilerin gelişmesine rehber olduk.
Merhabalar, ben Sevilay Demirci, Giresun Çotanak İlkokulu 2. sınıf öğretmeniyim. Kalemlerin Dansı projesine iyi ki katılmışız. İyi ki yolumuz Esma öğretmenim ve diğer öğretmen arkadaşlarımla çakışmış. Çok güzel bir projeydi. Çok güzel etkinlikler yaptık. Hem eğlendik hem öğrendik. Eski bilgilerimizle yeni bilgilerimizi ilişkilendirdik. Kalıcı bilgiler edindik. Çocuklarım çok eğlendi. En güzeli de çok güzel dostluklar kurduk. Bütün öğretmen arkadaşlarıma, emeği geçenlere, hepsine çok çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Sevgi Kendüzler. Kalemlerin Dansı projemizde öğrencilerimizin öğrenmeyi hayat boyu sürdürme becerilerinin gelişmesinde rehberlik ettik.
Merhaba, ben İlknur Kıldan. Kalemlerin Dansı projesine Bursa Şehit Polis Bülent Aslan İlkokulu'ndan katılıyorum. Ben ve öğrencilerim bu projede olduğumuz için çok mutlu olduk. Projemizin bitmesi bizde hüzün yarattı. Çünkü çocuklarım ve ben gerçekten çok eğlenerek aktiviteler yaptık. Yeni şeyler öğrendik. Dil gelişimimize ve yazı stilimize katkısı oldu bu projenin. Web2 araçlarına boğulmadık en önemlisi. Farklı kültürleri tanıdık ve iletişimin ne kadar önemli olduğunu gördük. Proje kurucumuza ve ortaklarımıza tüm destekleri için teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar herkese.
Merhabalar, Kalemlerin Dansı projesinde öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerimiz, velilerimiz ve okullar birlikte çalışarak güzel etkinlikler düzenledik. Bu etkinliklerde her öğrencimiz aktif rol aldı. Bu etkinlikler içerisinde birbirlerine saygı duymayı, paylaşmayı, iletişim ve takım çalışmasının önemini kavradılar. Uygulama sırasında çocukların yapmış oldukları Web2 araçlarıyla etkinlikler onların yaparak, yaşayarak eğlenmelerine katkı sağladı. Ayrıca interneti güvenli kullanmayı öğrendiler. Yabancı kültürleri tanıdılar. Birlikte çalışmanın güzelliğini gördüler. Ortak çalışmalarla yaptığımız etkinlikleri çocuklar severek, isteyerek yaptılar. Bu çalışmalarından dolayı tüm ortaklarımı, öğrencilerimi ve eTwinning ailesi bizleri burada buluşturduğu için Onlara da hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu projelerde hepimiz birlikte çalışmayı, paylaşmayı ve bu güzellikleri birlikte yapmayı öğrendik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Dance of the Pen. Dance of the Pen.
Dance.